Fikret Bey çocuk mu?
Abi ki.
Evet. Sen kameranın kartına ayak olmaz ama adın ne?
Ha. Ha. Pardon. Ahmetcan abi.
Evet, Ahmetcan, Fikret Bey'in evladı, inanılmaz bir çocuk.
<laughs> Merhaba abi.
Merhabalar. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi. Çalışmaya devam ediyoruz.
Ortamı sevdin mi?
Güzel abi. Hizmet sektörü zaten keyifli bir sektör. Biz de elimizden geldiğince insanlara iyi bir hizmet etmeye çalışıyoruz.
Babanın böyle bir yer açmasından büyük etken sensindir genç olarak.
Evet.
Burada var mısın? Neler yapıyorsun?
Burada varız tabii ki de. Yani birçok işin ucundan tabii ki de tutmaya çalışıyoruz ama yani tabii ki de babamdan ve Hacı abiden öğreneceğimiz çok fazla şey var. İşte onlardan görüyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Peki Ahmetcan'ın olmazsa olmazları nedir mesela bakınca?
Burada mı?
Evet.
Tabii ki de alım satıma çok fazla yardım ediyorum.
Bakış açısı.
Ha, bakış açısı olarak. Yani insan
Neler yapmak istiyorsun?
yani tabii ki de insanlara iyi hizmet etmek istiyoruz. Yediğimiz, yaptığımız ürünlerin en iyi şekilde lanse etmek istiyoruz insanlara. Öyle yani abi.
Peki siz?
Ya tabii ilk önce insanların memnun...
İsminiz?
Halit.
Halit Bey, buyurun.
İlk önce insanların tabii memnuniyeti çok önemli. Buraya gelip işte kötü oldu demelerini tabii ki de istemiyoruz. Herkesin buradan memnun ayrılmasını istiyoruz. Onun dışında her şey şu an güzel gidiyor zaten. İnşallah daha güzel de olur.
Bir AVM'nin içinde böyle bir mekan. Abin mi?
Evet abi.
Abin ama anneye benziyor, sen babaya benziyorsun.
Aynen. <laughs>
Şöyle deseler ki dışarıda görseler seni kardeş görmez, onu söyleyeyim ben.
Evet.
Peki AVM'nin içindeki insanların en çok istediği, mesela buradasın ya gündüzleri mesela, bir de Ramazan ayına denk geldi ya.
Evet.
Bakış açınız ne mesela?
Bakış açısı olarak birazcık daha insanlar fiyat performans olarak kesinlikle daha iyisini hak ediyor zaten. Daha diyeyim, nasıl diyeyim size, işte fiyat performansı zaten biz karşıladığımızı düşünüyoruz. Hatta uygun olduğunu düşünüyoruz. İnsanlar birazcık da fiyata bakarak zaten yargılıyor ama bizim de fiyatlarımızın uygun olduğunu düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle bir kıymanın yani bir kilosu 250-300 lira oldu. Olan bir ortamda da kalkıp da şimdi et niyetine başka bir şey yemek istiyorsanız 120 liraya da var, 150 liraya da var.
Aynen öyle.
Ama sonuçta gerçekten bu işin erbabıysanız, yerken gerçekten o et ağzını da, bu bir nazar, ağzına dağılıyorsa bu gerçekten güzel bir şeydir diye düşünüyorum. Ben sizce?
Evet abi. Yani zaten abi buraya çoğu hacıdana gelen insanlar zaten lezzetinin farkına varıp da gidiyorlar. Herhangi bir şekilde lezzetimizden hiçbir zaman ödün vermiyoruz. Etlerimiz çok kaliteli. Diğer ürünlerimiz çok kaliteli. Müşterilerin her zaman memnuniyeti bizim için çok önemli.
Peki HACIDAN dediğin zaman senin belki daha hayatta değildiniz ikiniz de. Tanıdığım bütün sanatçılar, bak burada görüyor musun?
Evet.
Evet. Hepsi onun. İşte Özcan Deniz'i görüyorsun, Alişan var, ne bileyim Selen Serengil var. Kim istiyorsan Var. Beyazıt Öztürk var, Mehmet Ali Erbil var. Görüyor musunuz resimlere?
Maradona var.
Var, Maradona var. Kim istiyorsanız var.
Evet.
Böyle bir insanla aynı çatı altında çalışmak. Önce sana soracağım, sonra sana soracağım.
Ya böyle tabii ki de Hüseyin Bey'le aynı çatı altında çalışmak zaten çok onur verici, gurur verici bir şey. Zaten kendini dünyaya tanıtmış birisi. Onunla beraber çalışmak zaten ayrı keyif verici bir şey. Onun dışında tabii birçok ünlü falan var. Eskiden de hatırladığım kadarıyla çok küçükken ben babamla birlikte o zaman dükkan vardı yine Etiler'deydi sanırım. O zamanlardan beri gidiyorduk babamla birlikte. Ama tabii hayal meyal hatırlıyorum. Ama şimdi günümüzde tekrardan var oldu. Ve şey olarak yani gene böyle bir yerde bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Yani abi işin açıkçası Hüseyin Bey'in muhteşem bir geçmişi var. Tekrardan birlikte canlandırmaya çalışıyoruz. Birlikte yürümeye çalışıyoruz. Kendisi muhteşem bir insan. Tecrübeleri zaten inanılmaz derecede fazla. Onunla birlikte olmak gerçekten mutlu edici. Kendisi zaten bizim ya abimle bana da emeği çok büyük. Bize de çok fazla yardımcı olmaya çalışıyor. Kendisiyle çalışmak zaten muhteşem bir şey.
Yemek sektöründe ilk defa bir iş.
Evet, kesinlikle. Biz normalde zaten mermerciyiz biliyorsunuzdur.
Mermerle yemeği bayağı bir bağdaştırdım ben.
Evet. <laughs> Yani evet, bir çok uzak kalıyorlar aslında ama gene de Hüseyin Bey ile birlikte yaptığımız için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz bize, müşterilerimize.
Siz buradasınız sürekli.
Evet.
Bu AVM'nin genel müdürü Hakan kardeşim. Benim çok sevdiğim bir dostumdur.
Öyle mi?
Melek gibi bir adamdır. Kendisi bir ufak bir kaza geçirdi. Onun işte fizik tedavi alıyor.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Yoksa burada olacaktı bugün. Hakan zaten gerekeni yapacaktır. Özgüveni, gerçekten coğrafyası çok geniş bir insan. Gerçekten çok güzel bir AVM'de bir yer yaptınız. Öncelikle burada Hüseyin Bey yaptı artık bunun gerçekten gemisini yürüten kaptanın noktasında vardır ya. Onun o gemiyi sen işte ne bileyim o geminin ne derler ona, onu götüren tümene, dümene sen çekeceksin.
Dümene. Dümene.
Sonra çümene hoca geçecek. Çünkü beraber.
Evet.
Kesinlikle birbirinize sorarak, özellikle sosyal medya, özellikle istişare yaparak, özellik yaparak, yani şimdi 20 sene önce dediğin zaman işte basındı, medyaydı bilmem ne. Şimdi tamamen sosyal medya, fısıltı, başka bir şey değil.
Evet.
Doğru mu gençler?
Kesinlikle abi, haklısın.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki şimdi Fikret Bey'in biliyorsunuz ki bir erkeğin arkasındaki o arkada nerede? Buyurun efendim.
Abi o annem değil.
Annen mi? Aa.
Yok, ben teyzeleri.
Fark etmez. Teyze annenin yarısıdır.
Ya ben bunların teyzeleriyim ama yani evet, cici anneleri de sayılırım. Çünkü onlar benim elimde büyüdü. Çocukluklarla hep birlikte vakit geçirdik.
Yedin mi yemekleri?
Yemekleri yedim. Yemekler çok güzel.
Ya yalan konuşma şimdi. Ya evet ya hayır.
Yok. Ya çünkü bak ben yemeği çok seviyorum.
Ya doğru. Bak kendi yemeğin gibi deme.
Yemek yapmayı da seviyorum.
Doğru.
Çok güzeldi.
Yalan. Evet.
Her şeyden önce kaliteli. Etin tadını aldım. Yemin ediyorum ben Antalya Kaş'ta yaşıyorum. Hiç böyle lezzetli şey yemedim.
Ne mesela şiş olsun, bir de porsiyonları çok güzel, büyük, çok lezzetli. Her şey çok güzel. Bir de çok hevesliler. İnşallah daha güzel yerlere getirirler.
İşte ama çocuklara da onu sordum. Yani bu adam dünya yıldızlarını buraya getirip Türkiye'de kebap İstanbul'a getiren adamlardan bir tanesi.
Çok hevesliler, evet. Evet.
Sonuçta sevgili Fikret Bey yemeği bilir, o da benim gibi. Ama inşallah evlatlarımızla beraber güzel şey
Ya çocuklar çok güzel yerlere getireceğinden eminim. Çok özveriyle çalışıyorlar, çok hevesliler. Ben zaten onlarla da görüşüyorum. Her şey benim adım Aycan.
Ablamın adı neydi?
Ben postanede çalışıyorum.
Abla.
Gönül.
Evet. PTT işlerinizi.
<laughs> Antalya Kaş'a gelin beklerim.
Evet. Evet Gönül abla neredesin? Gel. Gel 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 Can ablam benim gel. Şöyle az önce ben dedim ki yani Fikret diyorum ki niye bu kadar başarılı?
Çok mükemmel bir eşi var.
Ama bir dakika. Ben ablaya baktığımda Osmanlı kadını görüyorum.
Yok canım, değil öyle.
Ha, sezonun kadını değilsin yani.
Yok, değilim.
Bu jenerasyonun kadını değilsin.
Değilim. Ben evimin kadınıyım.
Ama Osmanlı kadını dedim yani, anladın mı? Her başarılı erkeğin arkasında bir bayan var. O siz misiniz efendim?
Öyle mi Fikret? Ben miyim o?
Fikret Bey'e ne kadar güveniyorsunuz artık?
Çok. Hiç.
Bir dakika sen bir gider misin abi, Allah Allah, evet.
Yani hiç de değilse hiç güvenmiyorum.
Ben şunu söyleyeyim. İki evladım var. Benim de iki tane evladım var.
Şaka bir yana. Yok, Fikret Bey de çok iyidir. Her şeyden önce çocuklarımdan Allah razı olsun. Çocuklarım çok çok iyiler. Her konuda yani bize elimiz ayağımız her konuda yardımcı oluyorlar.
Şimdi öyle bir şey ki iki tane kız çocuğu da bende var.
Allah bağışlasın.
23-17 yaşında. Anne baba evladı nasıl yetiştirirse ben öyle bakarım. Senin çocuklarına ilk aldığım izlenim saygı, sevgi çerçevesinde ahlakı gerçekten yüksek yaşayan ve büyüğüne nasıl saygılı olabileceğini bu jenerasyona bence gösterebilecek iki çocuğundan ikisi de öyle.
Yok.
Ben öyle gördüm, bilmiyorum tabii.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun.
Böyle bir mekan, Hacı'nın doğum günü neler söylemek istersin?
Vallahi Hacı abimi çok eski yıllardır tanıyoruz. Kızı zaten benim arkadaşım, samimi arkadaşım. Damadı Serap benim.
Serap diyorsun. Canımdır. O da biliyorsun Etiler'de en göbek mekanda.
Evet, aramızda kalsın.
Evet, aramızda kalsın.
Çok şık bir mekan açtılar şimdi.
Bir de kafe de onda şimdi.
Kafeyi devrettiler.
Öyle mi? Ha?
Nişantaşı Topağacı'nda çok güzel bir mekan yaptılar.
Serap'a yakışır.
Tabii canlı Anıl, evet öyle.
Onun da oğlu çok ahlaklı bir çocuk. Kızı da öyle Ayşe.
Serap'la Anıl beraber zaten koşturuyorlar işlere şimdi. Çok şık bir mekan açtılar. Sinema günleri yapıyorlar. Alkollü bir mekan zaten. Hani bizim gibi değil. Biz AVM'de olduğumuz için. Hacı'nın normalde Hacı abinin konseptinde alkol vardı biliyorsunuz. AVM'de böyle bir şeyimiz yok. Ama müşteri potansiyelimiz güzel. Bir kere ismi bilen geliyor direkt. Ki Hacı abi Yıllardır isim yapmış bir insan. Onun dışında öyle.
Hacı abinin her şeyi güzel de şansı yok. Az önce söyledim ya.
Bir de
Türkiye'nin en büyük yıldızları gerçekten o yıllarda mutlaka çok eski tanır bilirsiniz. Ben Fikret'i de çok eski tanırım.
tabii.
Eyüp'ten tanırım onu.
Hı hı.
Gayrettepe'den bilirim onu. Şimdi öyle bir şey ki ben Hacı abiyle dostluğumuz bozulmadıysa ticari anlamı, maddi manevi bir şey girdiği zaman ben her zaman gençliğime çocuklarıma şunu söylüyorum. Ama postacı <laughs> ben her zaman çocuklarıma şunu söylüyorum.
Ayrılmasın.
Ne olursa olsun her noktada hep kendiniz olun, doğru konuşun.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Çünkü gençler bizim özverimizdir. Ben 100 tane delikanlıdan, 100 tane gençlikten 20'sine güveniyorum, 80'ine güvenmiyorum. Çünkü gerçekten çok kötü bir yere giden genç.
Ya şöyle bir şey var, artık kime iyi diyeceğini bilemiyor insan. Bu çocuklarımız için geçerli. Biz kaç yaşında olursak olalım bizim için de geçerli. Artık kime iyi diyeceğini bilemiyor insan.
Peki Hacı abinin doğum günü bu akşam neler söylemek istersin?
Valla canı dağ olsun, ömrü şen olsun, güzel olsun. Temin dediğiniz gibi hani şanssızlıklar oldu. Türkiye'ye ocakbaşını getiren Hüseyin abiydi.
Ben çok iyi biliyorum.
Ki yani eski tanıyorsunuz.
Etiler'de çok iyi biliyorum.
Hiç ocakbaşı kültürü yokken ocakbaşı, evet o getirdi. Daha sonradan hani bir sürü firma açıldı. Biraz da şanssızlıklar oldu. Son dönemde araya pandemi girdi. Ondan önce de ameliyat oldu Hacı abi, biliyorsunuzdur. Ama şimdi hani tabiri caizse derler ya, gümbür gümbür geliyor kendisi.
Peki inşallah. Fikret Bey başka şubeler nerede olacak?
Etiler'de olacak inşallah.
Beraber gene.
Beraber evet.
Başka? Yenge hanım devam edecek, siz de varsınız olayın içinde.
Tabii ben varım, oğlum var.
Ama oğullarınız gerçekten çok başarılı olacak inşallah.
Beraberiz. İnşallah.
Ataköy'de olacak.
Ataköy burası.
Burası 5. Levent Oral.
Köy tarafında yer bakıyoruz şu anda. Yani bir yaza bir girelim, bir durumları görelim. Yerlerde şimdi yer de kalmadı. Kiralar almış başını gidiyor.
Bir de yer bakıyoruz dediğin zaman biraz şeye girer böyle, değere girer. Emlakçılar uçarlar yani.
Öyle, orası öyle de. Yani zaten buralarda kiralar uçmuş durumda. Normal bir daire kiralamaya kalktığın zaman. Ama hani bakıyoruz o taraflarda gözümüze kestirdiğimiz bir yer olursa.
AVM içi olur mu? Çünkü bir marka var. Marka ve AVM içi olur mu abla? Sen de soracağım.
Ya şu andaki bizim izlenimimize göre, ilk izlenimimize göre 15 günlük açıldık. Müşteri potansiyelimiz çok güzel.
Ben de AVM içi olur Fikret.
Olur olur.
Hayır, o anlamda söylüyorum.
Alkole de çok gerek yok.
Ya alkole de gerek yok. Diğer AVM'lerde de açabiliriz. Olabilir yani.
Ne diyorsun?
Olabilir evet. Bir rakip.
Mesela AVM kültürü şu an Türkiye'de gerilemiş ve bazı firmalarla beraber ön plana çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ya aslında biz bu Ocakbaşı AVM'de tek yani.
Evet.
Hep herkes donmuş et satıyor. Biz burada taze günlük et yapıyoruz, satıyoruz yani. Hem maliyetlerimiz çok fazla ama bakalım bir girdik mi?
Ya bir de şöyle var. Biz AVM'ye girdiğimiz zaman hacının isminden dolayı işte Hacı abinin mekanları hep alkollü mekan olduğu için ve hani bireysel dışarıda olduğu için AVM'de yapamazsınız dediler. Olmaz dediler.
Etraftan eşimizin, dostumuzun fikirlerini de aldık. Ama onların dedikleri değil, hakikaten de çok güzel bir müşteri potansiyeli var. Şimdi tabii gündüzleri de çok güzel işimiz.
Daha da çok iyi oldu.
Yani tabii ki oruç tutmayanlar da var. Ama gündüzleri de işimiz oluyor. Ki akşam iftarda gördüğünüz yer yoktu.
Ben şimdi bugün hem radyo, yarın mesela radyo programım var. İstanbul'un Sesi Radyosu 91.8'de. Seni anlatacağım, çocuklarını anlatacağım.
Çok teşekkürler.
Saat 16'da Eskici Pazar'da onun önünde canlı yayın aracımız var. Çünkü Fikret'le Hacı bugün sabahtan beri televizyondan başladık. Radyoya anons atmaya başladım ama böyle bir hanımefendi, böyle bir evlatlarına sahip çıkan gerçekten bu işte de hadi evladım, hadi beni yalnız bırakma, açık şu falan görüp de yapan insan olarak, bir anne olarak sana teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ben her şeyden önce çocuklarıma çok güveniyorum. Onlar yani her şeyi yaparlar. Gözü kapalı yaparlar. Güveniyorum ben onlara. Şimdiye gönül.
Evet, biz ne diyoruz biliyor musun? Benim lakabım neydi? Herkes konuşur, Kadir Balık yapar ama bundan sonra Gönül abla da yapar. Hadi bakalım.
Arkadaşı Aycan da yapar.
Aycan da yapar. Aycan yapar. Teşekkür ederim. Kime girdin? Selam.
Aleykümselam.
Adın ne?
Mehmet.
Urfalı mısın?
Siirtliyim.
Siirt'le gittin mi oraya?
Gittim.
Peki böyle bir yerde çalışmak nasıl bir şey?
Çok güzel bir duygu. Yeni bir mekan, yeni bir deneyim. Yeni bir kadroyla çalışmak ve bu yeni kadroyu düzenlemek, sistemini kurmak. Bu şekilde devam ettik. Yola bu şekilde devam etmek gerçekten mutluluk verici ve sizi ağırlamaktan da mutluluk, keyif duyduk. Çok mutluyuz bu konuda. Umarım ilerisi de çok daha iyi olur. Bu şekilde yola başladık. Hayırlısını diliyorum herkes için. Dükkan içinde.
Söylediklerini yazmadın değil mi?
Hayır.
Peki teşekkür.
Rica ederim.
Bu kız çocuğu var ya, bugün var ya sabahtan beri bağırıyorum, bakar mısın kızım diyorum. Hiç duymuyor. Kulaklarında ne var senin kızım?
Hiçbir şey.
Adın ne?
Gamze.
Gamze, kaç yaşındasın?
20.
Maşallah, bak benim büyük kızım 23, öbürü 17 yaşında. Allah sizi ailenize bağışlasın.
Maşallah. Teşekkür ederim.
Gamzeciğim, bu iş senin işin mi yoksa part time mi? Öyle bir şey mi var?
Yok, ben normal çalışıyorum. Benim işim yani. Bu sektörde çok çalıştığım için yani biliyorum <laughs> bu işi.
Diyorsun ki ben boy bu kadar ama 2 metrede yerin altında var.
Yani <laughs> evet.
Peki bu böyle bir ortamda çalışmak nasıl bir şey?
Güzel bir şey. Ben mutluyum, memnunum. Burayı yani kendilerini yeni tanıyorum ama kendilerini çok seviyorum. Alıştım da. Yani herhangi bir sorun da yaşamıyorum. Kendilerini çok seviyorum. Çok iyi insanlar. Ailem gibiler yani. Öyle o derece sıcaklık veriyorlar yani.
Merhabalar.
Merhaba, isim?
Fırat.
Fırat, sen ne yapıyorsun?
Ben burada part-time olarak çalışıyorum. Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim.
Maşallah, ne okuyorsun?
Ben fizik tedavi ve rehabilitasyon öğrencisiyim.
Süper. Aa, orama burama bir şey oldu zaman buna gideceğiz ondan sonra.
Her zaman beklerim, Allah korusun.
Hangisi? Kaçıncı sınıf?
Ben ikinci sınıfım, 2 senem daha var önümde.
Maşallah, ne güzel çalışıyorsun.
Evet.
Nerelisin?
Ben Malatyalıyım.
Yakın mı oturuyorsun?
Ben zaten küçüklükten beri beraberiz bu sahip patronlarımla.
Süper. Malatya'da kaybettin akraban falan var mı?
Yok, çok şükür şey yok, bir sorunumuz yok.
Aa, çok geçmiş olsun. Evet, neler söylemek?
Teşekkür ederim.
Böyle bir ortamda çalışmak nasıl?
Yani çok memnunum zaten, küçüklüğümden beri beraberim kendileriyle. Benim çocukluk arkadaşımın yeri burası zaten.
Kendileriyle sürekli görüşüyorum. Çalışmaktan da çok memnunum zaten. Kendilerini tanımaktan da memnunum. Haklarında hayırlısı olsun. İnşallah daha ilerisi de gelir. İlerisini de görürüz. Ve sizleri burada ağırlamaktan da çok memnunuz. Her zaman bekleriz sizi de buraya.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Usta nasılsın, iyi misin? Kalk ayağa kalk, konuşalım. Buraya gel. Burada kafanı uzat. Nasıl gidiyor? İyi mi börekler, çörekler? He? Nasıl etler filan? Adanalı mısın? Adıyaman, geçmiş olsun. Vallahi çok büyük bir felaket yaşadınız. Var mı kayıp mayıp var mı? Allah rahmet, mekanları cennet olsun. Hacı abi nasıl bir adam? Onunla çalışmak nasıl bir duygu? Allah razı olsun. İsmin neydi? Bayram. Vallahi teşekkür ederim Bayram Bey.